Şu Ore dediğimiz bölgede piknikçiler burayı berbat etmiş. Yani defalarca söylememize rağmen hep aynı şeyi tekrar ediyorlar. Şu an Ava Ori bölgesindeyiz. Şu gördüğünüz 3 torba çöpü şu 100 metrekarelik alanda topladık. Yani lütfen buraya geldiğinizde buna dikkat edelim. Lütfen. Hani rica ediyoruz artık. Kaç seferdir buraya geliyoruz. Hep buraları temizliyoruz. Hep aynı manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Tamam, gelin buraya, pikniğinizi yapın. Ama çevreyi kirletmeye hakkınız yoktur. Ve asla olamaz.